Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım, inşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. 10 Temmuz'da Oğlak Burcu'nun 18. derecesinde bir dolunay meydana gelecek. Temmuz ayının ilk dolunayı meydana gelecek. Ve bu dolunaya özellikle Başak Burcu'nda seyahat eden Mars'ın da böyle güzel bir kontağı alacak topraklar arasında. Bu iyi bir şey arkadaşlar. İşte bu peki bize ne getirecek, ne götürecek? İşte ben bu videoyu çekiyorum size 4 Temmuz'da. Yani biz artık bu dolunayın yavaş yavaş etkileri altına girmeye başladık. 10 Temmuz'da gerçekleşecek. Demek ki bir 15-16 Temmuz'a kadar da bu dolunayın etkileri hayatında yer edecek demektir. Peki bize neler bekliyor? İşte bu dolunay döneminde özellikle işin içerisinde Oğlak olduğundan dolayı daha somut ve daha kalıcı adımlar atma ihtiyacımızın artabileceği bir zamanı açıkçası işaret ediyor. Kendimizi, kendi kişisel hayatlarımızda, özellikle iş hayatı veya kariyerimizde ya da bir takım böyle günlük rutinlerimizde daha disiplinli, işte daha sabırlı, daha sorumluluk sahibi ruh hali içerisinde olacağımızı gösteriyor. İşte yapılması gereken işler vardır. Kendinizi toparlayamıyorsunuzdur. Oğlak olduğu için işin içinde şey diyeceksiniz. Evet, benim bu işi bitirmem gerekiyor. Benim şu işi şu günde bitirmem gerekiyor. Planlama yapmam gerekiyor. Şuraya gitmem gerekiyor. Şu işi yapmam gerekiyor. Yani bir planlama ve strateji belirleme hali içerisinde olabilirsiniz. İşte pazartesi cam silinecek. İşte salı yer bilmem ne olacak. İşte çarşamba bilmem ne işler hallolacak. Böyle plan program plan program ve hepsi de yapılır. Çünkü Oğlak var. Başak'ta birleşiyor. Böyle bir asker disipliniyle birlikte bunu gerçekleştirebileceğimizi gösteriyor. Özellikle uzun vadeli planlarımız ve hedeflerimiz açısından da çok netleştireceğimiz, önümüzü görmek adına somut adımlar atacağımız bir dolunay bizleri bekliyor. İşte Başak Burcu'ndaki Mars'ın dolunaya güzel bir açısı var ya, bir kere verimli ve motive edici olacağını gösteriyor her şeyden önce. Çünkü toprak nedir? Somut bir şey ister. Her iki toprak da birleştiği zaman demek ki elde ettiği bir veri görmek isteyeceğim. Sonuç görmek isteyeceğim. Böyle boş bir uçuş uçuş hayallerin peşinde ya da duyguların peşinde koşmayacağım aslında. Paranın, işin, kariyerin peşinde koşacağımı gösteriyor. Detaylara odaklanacağımızı, mükemmel işler çıkartacağımızı gösteriyor. Özellikle emek verdiğimiz, üzerine titizlikle çalıştığımız konularda büyük bir rahatlama ve tatmin yaşayabiliriz. Özellikle Mars da Başak'ta olduğu için sağlığımız, günlük alışkanlıklarımıza daha fazla önem vereceğimizi gösteriyor. İşte beslenme alışkanlıklarınızı düzene sokabilirsiniz. Spora başlamak istiyorsanız başlayabilirsiniz. Bir tedavi planı oluşturmayı düşünüyorsanız eğer bu tedavi planınızı oluşturabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Kendinizi böyle bir disipline, spor disiplinine sokmak, diyet disiplinine sokmak açısından da oldukça böyle motive edici olacaktır bu dolunay arkadaşlar. Parantez açıyorum sadece. Oğlak dolunayı olduğu için işin içerisinde biraz daha özellikle diz, diş, deri, kemik biraz daha hassaslaşabilir bu dönem içerisinde. Sorumluluklar artacaktır. Oğlak var iş hayatında özellikle.
Yöneticilerle çok daha böyle güzel güzel tatlı tatlı bir yerden anlaşabileceğimizi gösteriyor burası. <clears throat> Üstlendiğimiz görev ve sorumlulukları iyi bir yerden halledebileceğimizi gösteriyor. Yöneticilerle, patronlarla, evde babayla daha yapıcı bir iletişim halinde olabileceğimizi açıkçası gösteriyor burası. Onlardan destek alabiliriz. Güzel geri bildirimler alabiliriz onlardan. Bu dönem özellikle terfi, zam, iş değişikliği gibi kariyerinizde önemli adımlar atmak açısından da ideal ve güzel bir dönem sevgili arkadaşlar. İşinizle ilgili yeni hedefler de koyabilirsiniz. Diyeceksiniz ki hiçbir duygu yok burada. Var. Tabii ki var. Duygu her zaman var. Aşk hayatı duygusal konularda ise tabii ki biraz daha gerçekçi hareket edeceğimizi gösteriyor. Duygusal ilişkilerimizdeki belirsizlikleri ortadan kaldıracağımızı gösteriyor. Ya da ilişkilerde uzun süredir böyle çözülmeyen bir takım problemler varsa eğer onlarla net bir şekilde yüzleşebileceğimizi de gösteriyor açıkçası. Mars sayesindeki özellikle daha fazla böyle cesur ve net adımlar atabileceğimizi gösteriyor. İlişkilerde mantıklı, yapıcı, sağduyulu, ilişkilerimizi daha böyle sağlam temellere oturtmak için çok güzel fırsatlar yakalayabileceğimiz bir dolunay bizleri bekliyor. Maddi konularda ise Oğlak dolunayı bütçeyi düzenlemek, toparlamak, doğru adımlar atmak, stratejik hamleler yapmak, işin uzmanı insanlardan güzel destek alarak belki yatırım planları oluşturmak açısından da güzel olacağını gösteriyor. Uzun vadeli finansal stratejiler kurmak açısından da güzel. Peki bu dolunay dünya ve Türkiye açısından ne gibi etkileri olabilir? Şimdi Oğlak dolunayı dünya açısından baktığımız vakit dünya astrolojisine göre Oğlaklar, yani Oğlak dolunayı, Oğlak burcu astrolojik olarak devletleri, hükümetleri, liderleri, üst düzey yöneticileri, ekonomiyi, finans sektörünü, iş hayatını, kamu kurumlarını ve geleneksel yapı ve dokuları temsil eder. İşte bu dönem birazcık daha muhafazakarlığın ya da geleneksel seslerin, geleneksel doku ve temaların da yükselebileceği bir zamanı açıkçası gösteriyor burada. Özellikle bu dolunay yönetim kademelerinde önemli kararların alındığı, resmi kurumlarda önemli kritik değişimlerin yaşanabileceği bir dönemi gösteriyor. Ekonomik ve finansal anlamda yeni düzenlemelerin de devreye sokulabileceğini, bu yeni düzenlemelerin fayda getirebileceğini bize anlatıyor arkadaşlar. Özellikle dünyada sağlık, istihdam, tarım politikalarıyla ilişkili daha kararlı, somut, verimli bir takım böyle adımlar atabileceğimizi gösteriyor. Özellikle sağlık sistemleriyle ilişkili konularda, sağlık personelleriyle ilişkili konular olabilir, çalışma saatleri olabilir, yeni böyle tedaviler, ilaçlar bulunabilir, çalışma sistemleriyle ilişkili yeni düzenlemeler gündeme gelebilir. Önemli hastalıklara ilaçlar ondan sonra ya da umut ışığı yakan gelişmeler yaşayabiliriz bu dolunayla birlikte.
Ekonomik açıdan baktığımızda dünyada dolunay döneminde özellikle ülkelerin işte borç yönetimi, bütçe dengeleme, vergilendirme politikaları ile ilişkili, kamu harcamaların kısıtlanması ile ilişkili önemli adımların atabileceğini gösteriyor. Bu dönem atılacak olan ekonomik adımların faydalı bir şekilde uzun vadede geri dönüşü olabileceğini açıkçası işaret ediyor bu dolunay bizlere. Ticarete can gelecektir. Ticaret hız kazanmaya başlayabilir bu dolunayla birlikte. Ekonomik toparlanma işaretlerinin güçlü bir şekilde görebileceğimiz bir sürece işaret ediyor. Bunların yanı sıra peki Türkiye açısından ne olabilir bu dolunay zamanı içerisinde? Dolunayın gerçekleştiği 10 Temmuz günü 23.38'de Ankara'ya göre çıkarttığımız haritada Koç burcu yükseliyor. Koç burcu nedir? İlk adım atmaktır. Yeni bir şey başlatmaktır. Yeni proje, yeni hedef, yeni heves, yeni başlangıç demektir. Demek ki bu dönem ülkede hem ekonomiyi bağlayan hem de ülkenin finansal anlamdaki dengelerini ilgilendirecek olan bazı böyle yeni bir takım paketler, yeni adımlar, yeni bir takım ondan sonra duyuruları duyabileceğimize işaret ediyor. Özellikle Mars'ın bu dolunaya tatlı tatlı bir açısının olması, dolunayın gerçekleştiği an içerisinde özellikle biraz daha böyle kamu çalışanlarını rahatlatacak bir takım böyle düzenlemeler, sağlık çalışanlarını rahatlatacak düzenlemeler, sağlık sektörüyle ilişkili yeni bir takım böyle yapılanmaları da işaret edebileceğini gösteriyor. Tek bir şey var. Dolunayın gerçekleştiği anda yükselen burç üzerinde bir Neptün var. Özellikle bu Neptün'ün olması biraz bize şeyi de gösterir. Neptün sisle ve selle çok ilişkilidir. Ondan sonra işte yağışların artması, yağış dengesizlikleri, sel ve sis yüzünden işte ulaşımın, trafiğin aksaması gibi bir takım böyle hikayeleri de duyabileceğimiz gibi bir Satürn-Neptün kavuşumu da var. Tam senin ascendantın üzerinde. Böyle irili ufaklı, irili ufaklı böyle depremleri de biraz duyabileceğimizi gösteriyor. Açıkçası bu dolunay haritası içerisinde. Ben bu dolunay haritası alıp Türkiye haritası üzerine projekte ettiğimde ise dolunay ülke haritasının tam yükselenin karşısında, yani 7. evde gerçekleşiyor. 18 derecede. Bu da bizim diğer ülkelerle ticari anlamda yeni anlaşmalar ve yeni işbirlikleri içerisinde olabileceğimizi gösteriyor özellikle. Ekonomik anlamda güçlü adımların atılabileceğini, güçlü bir takım anlaşmaların yapılabileceğine işaret ediyor bu dolunay 16 Temmuz'a kadar süreç içerisinde. Ayrıca özellikle muhalefet tarafından da Mars çünkü Başak'ta muhalefet temsil eden alanda duruyor ve 7. evde de böyle güzel bir kontağı var. Özellikle bu dönem muhalefetin daha uzlaşmacı adımlar atabileceğini gösteriyor, işaret ediyor olabilir burası. Muhalefeti ilgilendiren konularda daha disiplinli, daha düzenli, daha böyle gerçekçi, daha somut bir takım böyle adımlar da atabilir Mars Başak Burcu'nda olmuş olduğundan dolayı. Ben totalde bu dolunayı sevdim.
Çünkü ben de boğayım ya, o yüzden de seviyor olabilirim. Çünkü ben biraz daha böyle düzen, sistem, kural, disiplin, çeki düzen verme hallerini severim ben totalde. O yüzden bu dolunay bence bana güzel. Başkasına gelir gelmez orası bilemem tabii ki. Neyse efendime söyleyeyim. Benden şimdilik bu kadar sevgili arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.